Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen yıl Mayıs ayında yaptığımız aşımız. Şimdi akşam yine bir takipçimden bir soru aldım. Abi bu boyunlu gözlerden çıkan dalları kalsın bu yıl dedi. Bu bir hatadır arkadaşlar. Bakın bu dalı ben ayırırsam bakın dipten ayrıldığını göreceksiniz. Yükü yediği zaman bu dal böyle ayrılacak. Buradan ayrılmasıyla kalmayacak. Belki 10 santim 15 santim aşağıya kadar ağacın gövdesine bir zarar verecek. Bunun altında gördüğünüz gibi burada göz var bakın. Nokta göz var. Şu altta da bunun masa tipi bir kesimle şöyle masa tipi bir kesimle keserek şu alttan çıkacak göze zarar vermeden bu yan dalları alacağız arkadaşlar. Neden alacağız? Dediğim gibi burada eğer o dal kalırsa ileride ağacımızı biz büyüteceğiz ama o dal bize zarar verecek. Bakın burada altta göz var, görüyor musunuz? Bakın şurada altta göz var, ikinci bir göz var. Bunu masa tipi bir kesimle o göze zarar vermeden kesersek biz oradan ikinci dalımızı alacağız. Bu dal astığım anda buradan ayrıldığı için bize önümüzdeki yıllarda ağacı büyüttük derken çok büyük hasar verecektir. O yüzden o dalların hepsini keseceğiz. Mantıksız gelebilir ama ileriye dönük bir yatırım olacak o dalı kesmemiz. Ağacımız bu. Şimdi biz buradan bir tane lider seçeceğiz kendimize. Şu yanda gördüğünüz aşağıdaki dalları da tek kaleme neye düşürmediniz diye bunda tartışması oldu. Bunları da ben yan dal yapabilirsem bu ağaçta 3. yaşta meyve almayı programlıyorum. Çünkü ne kadar dalı fazla bırakabilirsem altta az yüksekten yaptığımız için bu da bizim için ileride ağaçta fazla dal, fazla yaprak ve fotosentez demektir. Bakın burada da var bir aşımız. Ne yapmışız? 3 gol yapmışız. Bu 3 goldeki bunu sola, bunu sağa. Buradaki liderimiz var. Bakın ay bunda da var bir dal, onu da keseceğiz. Bu liderimizi seçeceğiz. Şuralardan da yanlara dal verirsek alt birinci katta taşlanmayı yapıp ağacın çok hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayacağız. Yoksa ben bunu yan dallarını keserim, tek lidere düşürürüm. 2 yıl kaybettirir bana. Bunu ben böyle yapmakla da en azından 1-2 yıl kazanarak hem bahçe sahibine yeni meyve hem de ağacımın çok hızlı bir şekilde meyve yatarak gelişmesini sağlarım. Gördüğünüz bu aşılar 1 Mayıs'ta yapıldı geçen yıl. Şu iki ağacı budayacağım. Sizle tekrar paylaşacağım şimdi. Evet arkadaşlar, ağacımızı budadık. Burada Allah'a şükür kalem kaybımız var. Birkaç tane ama aşımız çok güzel olmuş.
Size demiştik hani bu dalları keselim, masa tipi keselim. Alttaki gözlerden çıksın. Bakın hani demiştik o dallar kırılırsa ağacımıza çok büyük yara açar. Bakın burada örneği gördünüz mü? Bu boyunlu gözler kırılınca maalesef ağaçlara böyle çok büyük yara açar. Düşünün ki bu daha yeni sürgünde bu ağaç büyüyüp de geniş olduğu zaman bu yarayı belki 20-30 santim aşağı kadar indirebilir. Biz burada bunları şimdiden kurtarmış olduk. Şu alttaki gözlerden yeniden dal alacağız. Burada daha önce aşılanıp tutmayan ağaçlarımız var. Bakın toprağın içinde yaptık. Bunları da kurtarmışız. Bayağı bir var böyle ağacımız. Yazık, daha önce yapılıp da tutmayan aşılar. Toprağa kazarak yaptığımız aşılar. Sıfırdan. Evet, şekil bu. Dediğimiz gibi biz bunu tek kaleme düşürebiliriz. Ben bunu tek kaleme düşürürsem bu yıl buradan alttan birinci katı, seneye ikinci katı almış olacağım. Ama bu dalları kullanırsam yandaki şunları bu yıl direkt ben zaten birinci katım hazır. Seneye de ikinci katımı alacağım. Başka burada gördüğünüz burada da bakın böyle kurtardığımız ağaçlar, dipten kurtardığımız ağaçlar. Allah'a şükür. Burada görüyorsunuz bu da aynı. Ne yaptık? Alttaki dalları almadık. Ha bu yıl bir de şunu söyleyeyim. Burada geçen gün de bir arkadaşla da görüştük. Bakın kambiyum. Bakın burada sarmış şöyle. Ama buralarda bazı yerlerde aşı tuttuğu halde saramamış. Bunun sebebi de poşetlerimize aşırı su dolması arkadaş. Bu sene kambiyumu yaktı. Yakınca da çok fazla çalışamadı ama yine de güzel. Bu sene kapatır, telafi eder. Bu da böyle topraktan kurtardığımız bir ağaç. Sıfırdan. Daha önce aşılanıp da tutmayan. Burada bir tane üzücü olayımız kamambirimiz vardı. Aşı tuttu. 60-70 santim oldu ama sonra herhalde yandı aşı. En azından ağacımız sağlıklı şu anda. <coughs> Her ne kadar herkes tutmayan aşısını paylaşmasa da ben biliyorsunuz tutsa da tutmasa da paylaşırım. Sebeplerini anlatmam gerekiyor. <coughs> Şu alttan çizmiş olduğumuz çiziklerden <coughs> suyu kapatınca yukarıya su basmış. Burada bir tek bu ağacımız kayıp var. Başka ağacımız yok. Bu ağacı kaybettik ama kalem getirdik şimdi. Allah'ın izniyle bunu da yeniden şu yaş dokunun altından sürgünleri kesseydik eğer bunları şimdi biz. Bunları kessek bu ağaç kaybolacaktı. Yandaki pişlerin durmasının şu anda bize faydası şudur. Bu ağacımızı kaybetmeyeceğiz. Bu ağacımızı yeniden aşılayacağız. Allah'ın izniyle bu sene de muvaffak oluruz. Çünkü ağaç sağlıklı. Gayet güzel sürgün vermiş.
Gayet güzel. Burası Mustafa abinin bahçesi. Mustafa abi nasıl, aşılardan memnun muyuz?
Memnunuz, memnunuz.
Bir sene önce başka birileri aşılamış ama O olmamış.
Evet.
Bak Mustafa abi bu Lara'mış ha. Bak bu Lara.
Ha, Lara nasıl?
Lara Chandler'dan daha geç uyanıyor.
Ha.
Tabii milletin peşinde koştu ağacın biri bu. Bak yazmışız gövdesine Lara diye. Bunun kalemlerini ayrı al bak şu. Yerdeki kalemler Lara bunun.
Yeşillik ki bunun hepsi abi.
Yeşil olsun.
Dedin de ha şey bekleyecek ya beklediriz ya. Buzdolabında.
Bak.
Buradan alın.
Al. Ama ayrı yani Chandler'dan ayır onu, o Lara.
Bundan almam. Aa, almışım abi. Bir de.
Aldı sen aldın, o kadar karışmıyor değil. Bak şunda şu yerdeki dal da Lara. Bak Lara yazmışız. Lara yazıyor. Lara Chandler'dan 10 gün sonra uyanır. Yabancı çeşitlerin içinde en iri meyveli cevizdir.
Of. Dur o zaman ben bunu ayrı koyayım.
Yani bak şu da Fernor'muş. Onda da F yazıyor bak.
Hı.
Bir üstteki de Fernor.
Dur. Arif Bey şu yazıyordu. O kaman.
O kaman tutmamış. Ötekiler Chandler ama burada Lara'mız var, Fernor'umuz var. Yazmışım üzerlerine bak. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Cevizde kalın. Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. YouTube kanalıma abone olursanız desteklerinizi bekliyorum. Sorularınıza cevap veriyorum. Şu ağacı ne için çekmiştik? Geçen gün bazı arkadaşlar tek kaleme düşüyor. Biri demiş külliyen yanlış demiş. Ya külliyen yanlış demek iş bitmiyor arkadaşlar. Külliyen yanlış diye yazabilen insan desin ki şundan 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 dolayı yanlış. Tek dal bırakırdım. Tamam, tek dal bırakmak doğru. Biz yanlış demiyoruz. Yara kapatırsa bu aşıları tutarım, yarayı keserim, tamam. Ama ben bu dallardan ağacı dallandırsam çiftçime 1-2 yıl önce meyve kazandırıyorum. Ve ağacım çok hızlı gelişiyor. Ben bunu resimlerle size ispat ettim kaç defa. Hoşça kalın, cevizde kalın. <coughs> Arkadaşlar pardon.